Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Agar.io oynuyoruz. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başlayalım şimdi arkadaşlar. Başlayalım şöyle. Biraz hedefimiz birinci olmak. Bakayım bir liderlik tablosuna. Lan üçüncü nasıl oldum? Altıncı, sekizinci. Tamam. Ben şimdi bayağı bir büyük liderlik tablosuna bakacağım. Nasıl oldum diye. Şunu yiyebiliyor muyum? Yok, yiyemiyorum. Şimdi benim biraz büyümem lazım. De şu mayınları doldurup onlar üstüne çarpsın diye yapacağım ama ben yemimi harcamak istemiyorum. Ben bunu yiyebilir miyim? Yok, içinden geçtim. O neydi? Hadi şunu yiyebilirim ama. Şunu yiyebilirim. Şunu yiyebilirim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Gel lan buraya. Yok, o da büyüdü. Yiyemem, yiyemem. Yiyebilir miyim? Yok, yiyemedim. Onu da yiyemem. Oo. Adam onu yedi. Aa! Büyük bir şey. Büyük bir şey. Hop. Hayır. Alacağım. Alacağım. Oo! Oha! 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 Kaç oğlum, kaç. Geliyorlar. Geliyorlar. Uhu. Kaç oğlum, koş koş koş. Hayır, onu yedi. Dur, ben neden korkuyorum? Bakayım. 16.yim. Gel lan buraya. Sen onu mu yedin? Gel lan buraya. Ben şunu yiyeceğim. Hop. Gel lan buraya sen. Hayır. Onu yiyebilirim sanmıştım. Hayır. Bakayım. 27.yim, tamam. Şimdi ben şu mayınları... Adam geliyor arkamdan. Hayır. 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 Hayır ya. Yine küçücük oldum. Ama ben birinci olacağım.
Onu yiyemem. Adam beni takip mi ediyordur? Bir dakika. Hop. Lan dur. Ona şey attım. Ama neyse arkadaş olduk. O da bana o bana atmadı ama. Neyse ben hemen toplarım şunu şöyle. Hop topla topla. Oha çok var burada. Oo, çok var burada. Selamünaleyküm. Alalım bunu. Böyle. Şunu yiyebilir miyim? Yok, yiyemedim. Yiyemedim ben onu. Hayır. Dur, yiyebilir mi? Yok, yiyemez galiba, yiyemez. Öyle tahmin ettim. Hayır. Hayır ya. Neyse, bu oyun eğlenceli. Oo, yedim. Yedim onu. Gel lan buraya. Yedim. Lan dur. Ben kendime attım. Hayır. Atamadım. Ah! Adam beni öldürdü. Abi lütfen beni öldürme. Abi. Lütfen beni öldürme. Ya niye? Abi öldürme. Abi öldürme beni. Abi. Dur. Ben büyüyeyim de seni yiyeyim. Hii. Oraya takıldı o. Hop alalım bunu. Bakayım kaçıncıyım. 15.yim. 13. olmuştu. Ben şunu yiyebilir miyim? Hop. Hayır yiyemedim. Yiyemedim onu. Hayır. Yılana karşı öldük. Yılana karşı öldük. Yılana, sinek oldum şimdi. Şimdi benden kaçın. Benden kaçın. Ben sineğim. Ben sineğim. Benden kaçın. Şunun sesini kısalım da duysunlar bizi.
Tamam. Alalım şunu böyle. Yalnız ben orada çapraz gidiyorum. Ya sen? O beni yemişti. Yemişti o beni. Ben ondan gazabımı alacağım. Gazabımı alacağım ben ondan. Yok, alamazmışım. O büyük olmuş. Ha, ben büyük olup onu yiyeceğim. Ye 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 ye. Bayağı büyüdük. Şunu yiyebilir miyim? Yok, yiyemem. Alalım bunu böyle. Bak bakayım. Ay, ikinciyim. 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 Yok, beşinciyim, dördüncüyüm. Alalım bunu. Birilerini yersem çok iyi olacak. Dur bir dakika, bir dakika. Ben şunu yiyebilir miyim? Yiyebilir miyim? Yok, yiyemem. Onu yiyebilirim ama. Bakayım. Yiyemiyorum. Ben onlardan büyüğüm ama. Büyük değilmişim. Aa! Topla topla topla. Topla topla topla. Oha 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 topla. Selamünaleyküm baby. İntikamımızı alırım lan. Oho, topla topla topla. Oha. Al lan. Oo, bayağı büyük oldum. Kaç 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 kaç. Al lan. Dur, orada. Geliyor. Orada geliyor. Hayır abi. Sakın. Sakın. Hayır. Hayır ya. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar.